Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar ee, yoğun bir e, soğuk hava yaşadık. Ama e, çok şükür artık ufak da olsa güneşi gördük. Çünkü e, dört beş günde sis kalkmadı. E, tabii eksi yirmileri bulduk. Ama burada zayiatımız maalesef arkadaşlar dede oldu. E, dedeyi e, kaybettik arkadaşlar. E, sıkıntılı bir şey arkadaşlar. Ben elimden geleni yaptım. Yani tabii ben birisi için yapmadım, Allah için yaptım. Elimden geldiğince yaşatmaya çalıştım ben dedeyi. Ama maalesef dedeyi kaybettik. Tabii yaşlı köpek. Ee, ben şeyden bildim arkadaşlar. Ee, küçük tuvalete gittiği zaman yatarak yapıyordu küçük tuvaleti dahi. Dedim bu sıkıntılı. Tabii ben antibiyotik vurmaya başladım biraz şey yapsın diye. Onun da bir faydası olmadı. Ee, tabii daha havalar soğumadan önce de video paylaşımı yapmıştım. Ee, sahiplendirmek isteyen, ya acaba biraz daha fazla yaşatabilir, yaşatabilir miyiz diye öyle bir video şey yapmıştım, e, yayınlamıştım. Tabii e, kimin yeri yok, kimisi sen e, daha iyi bakıyorsun falan dediler. O şekilde ama biz elimizden geleni yaptık. Ama işte bu çok aşırı soğuk havalar. E, tabii yerleri sıcak arkadaşlar. Şey, kulübenin derinliği yedi metre oldu, yedi metre diyorum pardon, dört metre olduğu için e, öbür köşeye gidiyorlar. Yani oralar soğuk olmuyor. Nasıl soğuk olmuyor? Oralarda ben de giriyorum o soğuk havalarda gerçekten e, dışı. Arkadaşlar e, en üstte sac var. Sacın altında izocam var. İzocamın altında keçe var. E, keçenin altında tel var. Onları sarkmasını engellemesi için. Ve izolasyonu çok iyi olduğu için buradan da öyle soğuk bir hava üflemiyor. Onun için <clears throat> biz e, yani köpek diğerlerine de bir şey olmadı. Olmaz da inşallah. E, ama işte dede dayanamadı. Bünyesi zayıftı. Bu soğuk havalarda zaten yaşı da çok büyüktü arkadaşlar. Yani bayağı bir yaşı vardı. Ama neticede bir can arkadaşlar. Yani o canın öyle ölüşü güzel bir şey değil. Yani çiftlikte bir canı burada kaybettik. Ee, geçen ay Asena'ydı. Şimdi e, dede. Allah diğer kalanlara uzun ömür versin diyeyim. Arkadaşlar burada fazla diyecek bir şey yok. Gerçekten e, kötü bir şey e, video ama ben e, ne yapacağım şimdi? Videoyu şimdi e, dede ile ilgili e, çektiğim videolardan kesitler atayım bari. Bir nevi e, dedeyi gönlümüzde yaşatalım.
Ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, dediğim gibi inşallah diğerlerini zayiatsız bu kışı atlatırız arkadaşlar. Kış şartları soğuk. Zaten burası arkadaşlar e, Maraş olarak, iklim olarak Maraş olarak kesinlikle kabul etmeyin. E, hatta birisi söylemişti. Bir yarışmada sormuşlar Türkiye'nin en soğuk yeri neresi diye. E, şıkların arasında Göksun varmış ve e, doğru cevap Göksun falan dediler. Tabi bu doğruluğunu bilmiyorum. Sadece du- kulaktan duyduğum bir şey. Ama e, gerçekten e, yani çok soğuk bir memleket. E, Maraş'ın yaylası. E, hava durumlarına baktığında Maraş e, deyip de duyduğunuz o şeyler değil arkadaşlar. Göksun muazzam soğuk oluyor. Tabii burada yazı çok güzel oluyor köpek yetiştirmek için. Çünkü bir nevi e, serin havalar köpeğe yarıyor. Ama işte kışı da biraz çetin geçiyor. İnşallah zayiatsız atlatırız. Arkadaşlar videonun gerisini dedeye ayırmak istiyorum. Çünkü dede hakikaten güzel bir köpekti ama e, biz elimizden geleni yaptık. Sokakta bulduk. Yani fazla da uzak değil. Kendi kapımıza kadar geldi, sığındı. Biz de elimizden geleni kadar yaptık. Allah geri kalanlara e, sağlık versin diyelim. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla.
Gitti canımın cananı, vay le canım, oy le canım, oy canım. Beni bıraktı yaralı, vay le canım, oy le canım, oy canım. Bıraktı beni yaralı, vay le canım, oy le canım, oy canım. Ben bu dertten ölür isem, vay le canım, oy le canım, oy canım. Kızlar kazsın mezarımı, vay le canım, oy le canım, oy canım. Kızlar kazsın mezarımı, vay le canım, oy le canım, oy canım.
Doktor gelse, tabip gelse, vay le canım, oy le canım, oy canım. Çare bulunmaz bu derde, vay le canım, oy le canım, oy canım. Çare bulunmaz derdime, vay le canım, oy le canım, oy canım. Çare bulunmaz bu derde, vay le canım, oy le canım, oy canım.